Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bir paragraf ve aynı zamanda postmodernizm sorusu. Burada postmodernizmi karışık bir yemeğe, her şeyden bir kaşık atılan bir yemeğe benzetmiş. Sonunu nasıl tamamlarsak olumlu olur diye sormuş. İkiye baktığınız zaman yani bildik tatları yeni lezzetlere dönüşten bir karışım derken bu yeni ifadesi bunun orijinalliğine gidecektir. Özgünlüğüne gidecektir. Onu olumlu ifade olarak sayabiliriz. İki, biraz zorlama bir soru ama en azından şuradan gidebiliyoruz. İnsan artık toprağa değil teknik bir zemine basmaktadır diyor. Yani buradan ayağı toprağa basmayan, gerçekle bağını kopartmış, böyle bir ortamda insan yurtsuz olur derken yani bir toprağı olmaz anlamında kullanılıyor. Yani dünya ile gerçek bağlarından koptuğunu söyleyebiliriz. Tabi parçanın geneline baktığınız zaman çünkü toplum insanın yaşamının bir aracı haline getirmiş, onu makinenin bir dişlisi olmakla ödüllendirmiştir derken sanki kalabalıklar içerisinde birey olma bilincini yitirmiştir ifadesi de buradan çıkıyor ama bize parçanın ana düşüncesini sormuyor. Bize direkt altı çizili ifadeyle karşılanmak istediğini soruyor. Yani yurtsuzluk derken toprağa bağlı olmamak, ayağını toprağa basmaması, kendi gerçekliğini tamamen kaybetmesini vurgulamıştır diyebiliriz. Evet, mecaz söyleyiş bariz bir şekilde kalp ağrısı derken 5'te aşktan bahsediyor. Yani gerçek bir kalp ağrısı değil, mecazi anlamda bir kalp ağrısı var. 4'e baktığımız zaman kültürellerinin belirlenmesini kullanması gereken yöntem derken bunu da 3'te vermiş oluyor. Türk dili ve edebiyatı bilimsel yöntemlerle incelenirse ifadesi bunu tam olarak sağlayacaktır. 5. soru bir nazım şekli vermiş. 5-10 beyitlik bentlerden oluşur demiş. Her bent sonunda vasıta beytinin olması, Bağdat Ruhi'nin Ziya Paşa'nın en önemli iki ustası olması terkibent veya tercibente götürürdü bize. Şıklarda tercibent olmadığı için direkt terkibent diyebiliriz. Zaten içerik olarak baktığınız zaman toplumun aksayak yönleri, yergi olması yine terkibent olduğunu gösterir. Tercibent de biraz da metafizik gibi, ölüm gibi konulara yer verdiğini söyleyebilirsiniz. 17. soru, pardon 6. soru güzel bir soru aslında. Yani biz seyahatnameyi pek bu özellikleriyle bilmiyoruz. Ama bir kere yüzyıldan 17. yüzyıldan gidersek seyahatnamenin 17, Kabusnamenin 15, Sihamı Kazan 17 ama şiir türünde bir eser olduğunu, Cihan Nüma'nın 17. yüzyıl, Şikayetnamenin 16. yüzyılda yazıldığını göreceksiniz. Yani cevap Bursa ya da Denizli kalacak. Tasvir edili yazılardan oluşan aynı zamanda bir tarih kitabıdır. Yani Cihan Nüma için tarih kitabı demek biraz zorlama olur.
Baba, 10 kuruşum nerede? 10 kuruşum nerede?
Peki etkileyici bir öyküleme gücüne sahiptir.
Baba. Baba.
Öykülere Olayları giriş, gelişme, sonuç bölümüne önem vererek anlatır. Hatta şu ifadeye dikkat edin. Olaylar içine aklın almayacağı hayali garip olaylar da katar. Fil doğuran kadınlar, gayipten haber veren mağaralar, keramet ve mucizeler derken direkt aklımıza hangi eser gelecek? Tabii ki Seyahatname, Evliya Çelebi gelecek. Cihannuma bunun daha çok bilimsel versiyonu olacaktır. Evet, bir gazel örneği var. Kafiye şemasına baktığınız zaman AA şeklinde gidiyor. Yani bunun matla beyti, ilk beyti olduğunu söyleyebilirim. Yabancı kelime yok denecek kadar az. Onun için dili oldukça sade olduğunu söyleyebiliriz. Anlatım mazmunlarla süslenmiş derken gül, bülbül gibi kalıplaşmış benzetmeye yer verilmediğini görüyoruz. Yani 3 yanlış. Ana tema olarak yaşamın keyfini sürmek var. Gel bunu zevk edelim derken burada da yine anı yaşamak, rindane dediğimiz şiir türünün örneği olacaktır. 2'ye yönelik herhangi bir ifade yok diyeceğiz. Pardon, yalnız 3'e yönelik bir ifade yok diyeceğiz. Hangisi yanlıştır? Dede Korkut, Nazım Nesir iç içe bir eser. Doğru. Divan Edebi, hatta olay akışı kısımları nesirle, kahramanların seslenmesi, birbirlerine seslenmeleri nazımla belirtiliyordu. Bu doğru bir ifade. Divan edebiyatında parça güzelliği ön planda tutulmuştur. Doğru. Hatta divan edebiyatı dışındaki bütün topluluklarda bütün güzelliği vardır. Sadece divan edebiyatında parça güzelliği vardır. Muhakemetül Lügateyn Alişir Nevai'nin bir eseriydi. Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılan eser bu değildi. O Divan Lügatüt Türk adlı eserdi. Burada Türkçe ile Farsçayı karşılaştıran bir eser Muhakemetül Lügateyn. Cevap o yüzden Ceyhan. Şikayetname eleştiri amacıyla yazılan bir mektup. Doğru, Fuzuli'nin. Tezkire şairler biyografisiydi. Bu da yine doğru bir ifade olacaktır. Evet, yine sıkıntılı bir soru olabilir aslında ama kural neydi? Her zaman en doğruya gideceksiniz. Yana ve limana kelime arasında, yani 1 ve 3. dizeler arasında A'ların yönelme haleki olduğunu görüyorsunuz. Yani görevleri aynı olduğu için redif olarak düşünebiliriz. Ama bize bu dörtlükle ilgili dediği için bir bütün olarak düşünmem lazım. İkinci dizedeki ayna kök halinde olduğu için yanadaki A'nın ve limanadaki A'nın redif olmasına artık bakmayacaksınız. Üçü arasında ortak olan na'lar bize tam kafiyeyi vermiş olacak. Burada redif yok diyeceksiniz. Redif yok diyeceksiniz. Tam uyağa yer verildi. Doğru olmuş olacak. 11 hece ölçüsü doğru. Aliterasyon doğru. Ama zaten 11 hece ölçüsü olduğu için bunun semai olmadığını söyleyebiliriz. Semai biliyorsunuz 8'li hece ölçüsüyle oluşturulur. Evet, zaman her şeyin ilacıdır. Zaman içtikçe öldüren bir ilacın acı tadıdır derken zamanı ilaca benzetmiş. Bunun da dışında bir özlü söze yer vermiş. Atasözü şeklinde Olmasa bile vecize şeklinde de olsa buna yine irsal mesel demek zorundayız. 11 Sultanı Şuara demiş. Yaşam coşkusu, zevk, aşk, eğlence, İstanbul Türkçesi, bunların hepsi o kanun devrinin zenginliğini bize hatırlatıyor. Bu yüzden direkt buna Baki diyebilirsiniz. Zaten Sultan Şuara'dan siz de cevabı direkt gitmiştirsiniz. 12. soruda Bilge Karasu'nun bireysel karmaşa, topluma yabancılaşma gibi postmodernizmin klasik konularından birini yer vermesinden bahsetmiş. Tabi burada artı olarak da korku gerilim ustası olduğunu da söyleyebiliriz Bilge Karasu'nun. Cevap Bursa. Türk tiyatrosunun önemli karakterine Orhan Esen demiş. Kösem Sultan, Cem Sultan, Deli İbrahim, 4. Murat gibi tarihi oyunlarıyla bilinir demiş. Yanlış. Bu Turan Oflazoğlu'nun özelliği. Orhan Esen'in tek tarihi tiyatrosu, daha doğrusu iki tane tarihi tiyatrosu var. Birincisi Hürrem Sultan, ikincisi ya Devlet Başa ya Kuzgun Leşe. Hatta Tohum ve Toprağı da yine tarihi tiyatrolar sayabiliriz ama bu verilen eserler Turan Oflazoğlu'nun eserleri. Evet, Nezihe Meriç zaten yuvarlak bir ifade kullanmış. Hemen hemen bütün kadın yazarlar için söylenebilecek bir özellik. Sabahattin Eyüboğlu deneme eleştiri yazarı, aynı zamanda Mavi Anadolu'cuydu. Mavi Kara adlı bir kitabı vardı. Orhan Veli sokağın sesini, günlük hayatın sıradanlığını konu alıyordu. Bunların hepsi doğru ifadeler olacak. Evet, halk edebiyatı sorusu, pardon, divan edebiyatı sorusu mahlası renk anlamına gelen bir sözcükten gelen minyatür ustası, ressam ve hattattır demiş. Bu özelliğiyle öne çıkan tek isim Levni'dir. Yani Türk edebiyatındaki en büyük minyatür ustası, aynı zamanda hattat olan kimdir derse, ressam olan kimdir derse Levni'yi bu grupta saymamız gerekiyor. Evet, diğerleri zaten halk edebiyatı şairi. Bunlarla alakası yok. Memduh Şevket, sıradan insanın hikayeleri olay hikayenin yerini almıştır. Evet, Türk edebiyatında yerli çoğu olarak tanınıp ilk durum hikayesi örneklerini veriyordu. Abdülhak Şinasi Hisar, maziye özlem, Osmanlı hayranlığı ana karakteristik temalarıydı. İlk işçi işveren ilişkisini romana aktaran Sadri Ertem'di. Ama Yahya Kemal'in öncelikle İkinci Dünya Savaşı ile hiçbir alakası yok. Zaten toplumsal temalara yer vermez. Yahya Kemal deyince aklımıza ne gelir? İstanbul'a duyulan özlem, Osmanlı'ya duyulan hayranlık, işte sonsuzluk gibi ya da İstanbul'un güzelliği gibi temalar aklımıza gelir. Yani tamamen bireysel konularda eser yazacaktır. Verilen özellik Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur romanını hatırlatıyor. Verilen özellik Rıfat Ilgaz'ın Karartma Geceleri adlı eserini hatırlatıyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın izleri derken biraz da egzistansiyelist yazarların öne çıkardığı bir konu olduğunu söyleyebilirsiniz. Evet, Peyami Safa'nın zaten psikolojik romanlar yazdığını biliyorduk. Peki buraya baktığınız zaman soru zor gibi ama yukarıdaki parçadan giderseniz pek de zor değil. Nabizade Nazım'ın Karabibi, Mizancı Murat'ın Turfanda mı Turfa mı adlı eseri. Ebu Bekir Hazım Tepeyran'ın ise Küçük Paşası bunun önemli örneklerinden de. Çingeneler Osman, soyadını unuttum ama Osman'la başlayan bir kişinin bir eseri. Hani çıkma ihtimali olmayan bir eser. Onun için çok da fazla üzerinde durmaya da gerek yok. Peki Acı Tütün, Zeliş, buralardan gidebilirsiniz. Tütün zamanı, tütün dikimi direkt aklımıza Necati Cumalı'yı getirir.
Çok eğlenceliydi.
Evet, 17 zorlama bir soru ama özellikle ilk kısım sizi biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Memlekette kaç göç olduğu için kadın erkek ilişkisi çoklukla birbirini görme olanı bulan yakın akraba arasında cariyelerle evin erkekler arasında görülür. Yani cariyelik sisteminin olması biraz da tanzimata doğru kaymamıza sebebiyet veriyor. Bunların ortak amacı roman aracılığıyla bireyi eğitmek ve toplumu düzeltmektir derken Tanzimat 1 olduğunu anlamış oluyoruz. Daha ilk eserlerden başlayarak hikaye ve romancının bir kısmı halka, bir kısmı aydınlara seslenmiştir derken Namık Kemal gibi edebi romanlar yazanların yanı sıra Ahmet Mithat gibi tamamen halk kitlelerine hitap eden basit bir dille eser yazanlar olduğunu vurgulamış oluyor. O zaman burada Tanzimat 1'in roman yazarlarından birine ait bir eser arayacağız. Zehra Nabizade Tanzimat 2, Araba Sevdası Recaizade Tanzimat 2, Mavi ve Siyah Halit Ziya Servet Fünun, Handan Halide Edip adı var. Milli Edebiyat dönemi. Ama burada Cezmi Namık Kemal'e ait Tanzimat dönemi romanıydı. Cevap da Deniz olacaktır. Evet, yine basit bir soru sayılabilir. Daha sona doğru baktığınız zaman şiir yöneten en önemli şey kapalı oluşu gerçekten karanfil tanınmış şiir kitaplarındandır demiş. Yani bu eserle biliyorsunuz ikinci yeni anlayışına geçiyordu Edip Cansever. Onun için cevabın Adana olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada şu Nokta dergisini çıkarmasına dikkat edin. O da yine çok sık tekrarlanan bir anahtar kelime olarak kullanabilirsiniz. 19 hep aynı vefasız sevgiliden başka başka bir şey bulamıyorsunuz diyenlere onu bize değil bizden evvelki nesillere sormanın daha münasip olduğunu hatırlatmak isteriz. Okurlar aynı his ve fikrini değiştire değiştire kendilerini sunmasından bıktılar, usandılar. Kendilerinden öncekilerini tekrarla suçluyorlar. Hatta biz bunu Ayşe Fatma edebiyatı, Vatan Millet Sakarya edebiyatı yapmakla suçladıklarını söylemiştik. İşte biz bu edebiyatta bu çürük zihniyete mücadele etmek istiyoruz. İlkelerini veriyor. Canlılık, samimiyet ve daima yenilik. O zaman direkt 7 meşaleleri olduğunu söyleyebilirsiniz.
Zaten buradan şuna da gidelim. Dikkat ederseniz manifestoları var. Ortak bir bildiriyle edebi sahneye çıktığını anlıyoruz. Bu edebi ortak bildiride iki toplulukta vardı. Ya Fecr-i Ati ya da Yedi Meşaleciler diyecektiniz. Sanat şahsi ve muhterem derse Fecr-i Ati'ye, devamlı yenilik, canlılık ve samimiyet derse de Yedi Meşaleciler dememiz doğru olur. 20 Peyami Safa hakkında bilgi vermiş ve en sonunda hele bir eserinde doğrudan doğruya kendi hayatını konu olarak almış derken 9. Hariciye Koğuşu'nda küçük hasta bir çocuğun kendi hayat hikayesini konu aldığını söyleyebilirsiniz. İkili bir sorumuz var. 21'de Emile Zola'yı deneysel romanı vermiş. Biliyorsunuz Emile Zola naturalizmin öncüsüydü. Burada da naturalizmin Türk Edebiyatı'ndaki en büyük ismi Hüseyin Rahmi Gürpınar'dı. Cevap o yüzden Adana olacaktır. 22'de direkt akımı sormuş. O çirkinlikler, karamsarlık bize direkt naturalizme götürecektir. Cevap burada Denizli olacaktır. 23. soruda millet olmak için tarih bilinci şart koştuğundan diye başlamış. Tabi bu kısım biraz yuvarlak bir ifade.
Gözüküyor.
Bütün romanlarını kendi yorumu bu bilinci okuyucusuna açıklamaya çalışmıştır. Yazarın sinemaya olan tutkusu diyor. Evet, sinema tutkusu, görsellik derse aklımıza iki kişi gelecek. Atilla İlhan ve Ece Ayhan. Ece Ayhan. Eserlerinden gidersek özellikle Dersaadet'te Sabah Ezanları, Sırtlan Payı gibi eserlerin biraz daha öne çıktığını söyleyebiliriz. Bunların hepsi Atilla İlhan'ı veren anahtar kelimeler. 24.
Ya şey.
Evet, yine Sadri Ertem, yine Çıkrıklar Durunca'yı ilk işçi romanlarındandır demiş. Doğruydu. Samiha Ayverdi, İbrahim Efendi Konaylı o Mevlevi tarikatı etrafında o tasavvufu temalara yer verdiğini, eski İstanbul'a duyduğu özlemi, konağın çöküşü derken Osmanlı'nın çöküşünü sembolize ettiğini söyleyebiliriz. Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı'ydı. Deniz macerası, Halikarnas dediğimiz Bodrum kültürü, mitoloji konu aldığını söyleyebilirsiniz. Hocam biraz zor bir soru değil mi? Değil. Neden? Sait Faik Abasıyanık Yeni İstanbul Gazetesi'nin açtığı Dünya Hikaye Yarışması'nda Şişhaneye Yağmur Yağıyor adlı hikayesi Türkiye birincisi seçilmiştir. Her şey doğru. Yazar yanlış. 1. Sait Faik'in böyle bir eseri yok. Olsaydı bilirdiniz. 2. Bu eser önemli bir eser. Şişhaneye Yağmur Yağıyordu. 12'ye 1 var. Fazilet Eczanesi, Yaşasın Demokrasi, Konçinolar. Bunların hepsi Haldun Taner'in hikayeleri, modern hikayeleriydi. Zaten Haldun Taner de modern hikayenin öncüsüydü. Cevap o yüzden Denizli olacaktır.